Arkadaşlar merhaba, benim ismim Ramazan Yıldız. Bugün size doğru nefes nedir, nasıl alınır ve geliştirmek için nasıl bir çalışma yapmalıyız bundan bahsedeceğim. Doğru nefes diyafram kasımızla aldığımız nefestir. Peki diyafram nedir? Diyafram kaburgalarımızın alt kısmında bulunan kubbe biçiminde bir kastır. Nefes aldığımız zaman bu kas şişer, içi havayla dolar ve ne yapar? Göbek bölgemizdeki midemizi, bağırsaklarımızı ileri doğru ittirir. Bu yüzden diyaframımıza nefes aldığımızda göbeğimiz şişer. Bu doğru nefestir. Almamız gereken nefes diyafram nefesi olmalıdır. Peki yanlış nefes? Yanlış nefesse göğüs kafesine aldığımız nefestir. Nefes aldığımızda bu sefer de şişen yer göğüs kafesimiz olur ve omuzlarımız biraz yukarı doğru kalkar. Şimdi size yanlış nefesi göstereceğim. Burundan bir gülü koklar gibi nefes alıyoruz. Birlikte yapalım arkadaşlar. Bütün nefesimizi verdik. Bir gülü koklar gibi içimize kokuyu çekiyormuş gibi burnumuzdan bir nefes alalım. Bakın, göğsüm ve omuzlarım hareket etti. Eğer sizde de bu olduysa yanlış nefes aldık. Veriyoruz nefesimizi. Ağzımızdan üfleyerek verdik. Şimdi doğru nefesi gösteriyorum bakın. Omuzlarımda ve göğsümde hiçbir şekilde hareket yok. Peki hareket nerede? Ayağa kalkıp gösteriyorum. Doğru nefes. Bakın göbeğim şişti. Ramazan Hoca'nın göbeği varmış demeyin sakın. Bu benim diyaframım arkadaşlar. Veriyorum. Alıyorum nefesi. İşte göbeğim şişiyorsa bu nefes doğru nefestir. Burnumuzdan bir gülü koklar gibi nefesi alacağız. F sesiyle sıkıştırarak vereceğiz. Bakın şu sesle. Buyurun bakalım, birlikte yapıyoruz. Omuzlarınıza bakıyorsunuz, göğsünüze bakıyorsunuz. Hiç hareket etmeyecek. F sesiyle veriyorum. Hocam anlayamadım, hareket ediyor mu etmiyor mu diyorsanız eğer bir elinizi göğsünüze koyun. Diğer elimde göbeğimde. Şimdi ne yapıyorum? Nefes alıyorum. Sadece alttaki elim hareket edecek. Üstteki elim hareket etmeyecek. Veriyorum şu an F sesiyle. Tekrar alıyorum hiç ara vermeden. F sesiyle sıkıştırarak veriyorum. Veriş sürem alış süremden her zaman uzun olacak. 3 saniyede nefes alıyorsanız 6 saniyede verin. 6 saniye nefes alıyorsanız 10-12 saniye vermeye çalışın. Gösteriyorum bakın.
Bu şekilde nefesimizi yavaş yavaş sıkıştırarak veriyoruz arkadaşlar. Hiç ara vermeden tekrar alıyorum. Bir elim göğsümde, bir elim göbeğimde. Alıyorum nefesi. Bu oluyorsa doğrudur. Verdim nefesi. Şu oluyorsa yanlıştır bakın. Gördünüz mü? Göğsüm ve omuzlarım hareket etti. Eğer sizde de bu oluyorsa yanlış nefes alıyorsunuzdur. Sadece diyaframınızı alacaksınız. Diyaframınızdan vereceksiniz arkadaşlar. Tekrar bir kere daha yapalım. Hiç hareket etmedi. Şimdi veriyorum. Bu çalışmayı hiç aksatmadan her gün 20 tekrar yaparsam diyafram nefesi almayı öğrenirim ve diyaframım da bu şekilde gelişir. Daha fazlası için abone olabilirsiniz. Videoları izlemek için Instagram adresimiz var. Eğitimler hakkında bilgi alıp eğitimlerimize katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.